Hatta bir araştırmada okudum, dansta bile bir geriye gidiş var. Dans. O bir sanat dalı. Bizim kültürümüzde pek yok. Folklorik filan şeyler var da dans mesela bütün sanat dalları gibi dinden çıkıyor. Dans. İlk çağlarda, ilkel kabilelerde totemlerinin etrafında bir takım ritmik hareketler, am-, ibadet amacıyla yapılan hareketler dansın atasıdır. Daha sonra yüzyıllar içinde sanat yönü gelişiyor. Dini tarafı geride kalıyor. Ve on sekizinci yüzyılda vals ve bale ile zirveyi buluyor. En ahenkli şekli o. Fakat daha sonra bilinen olaylarla dünya birbirine katılınca zevk kabalaşıyor, geriliyor. Ve dikkat edin, günümüzde dans ilk çağlardaki durumuna geri dönmüştür. Tepinme. Bu şiirde ve edebiyatta da böyledir. İşte mesela e, anlamsız sözler söylemek, sadece okuyucuyu şaşırtmak. Amaç sadece bundan ibaret. E buna şiir diyoruz. Neden böyledir? Çünkü bir gerileme vardır. Lezzet alma hasselerimizde meydana gelen felç, artık çok lezzetli şeyleri algılam- algılayamaz olunca daha az lezzetli şeylerden hoşlanır oluyoruz. Derslerde söylerim. Ne oldu da bir zamanlar bal yemekten hoşlanan bir toplum zamanla saman yemekten hoşlanır hale geldi? Ne oldu? E bir şey oldu. Bir şey en önemli, gözle görülür, somut olan şey son yüz yıl içinde dünyanın ve insanlığın yaşamış olduğu çalkantılardır. Bu maalesef e, olumsuz yönde etkilemiştir sanatı, edebiyatı, estetiği, ruhu ve ahengi. Böyle olunca da bir zamanlar daha ince, daha estetik, daha güzel şeylerden hoşlanan insanoğlu daha çirkin, daha kaba şeylerden hoşlanır hale gelmiştir. Ötekini algılayamaz olmuştur. Hep soruyorum, kusura bakmayın, fazlaca uzattım.
Estağfurullah. Estağfurullah, lütfen.
Yani burada kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Bu bir tespittir. Kendi üniversitemde söylüyorum. Mesela diyorum ki, şu anda Yunus Emre kalksa, üniversitemize gelse, sizce bir futbolcu kadar ilgi toplar mı? Toplamaz.
Toplamaz.
Açık konuşalım, Toplamaz.
Kesin.
Neden? Ben futbolcuyu küçümsediğim için demiyorum. Bu bir kıyas unsurudur. Çünkü zevk alma hasselerimiz futbolcuyu ancak algılayabiliyor. Yunus Emre çok yukarıda kalmış. Dünyaya yeni gelen bebek neden lezzet alır? Süt içecek o. Dünyaya yeni gelmiş bebeğe, birkaç günlük bebeğe baklava yedirebilir misiniz? Kebap yedirebilir misiniz? Yiyemez. Algılayamıyor, anlamaz. Aynı şekilde insanlık şu anda Fuzuli'yi, Baki'yi, Şeyh Galip'i, Yunus Emre'yi anlayamıyorsa bu bir yenilik değil. Bu dünyanın yaşamış olduğu buhranın zevk alma hasselerimizde meydana getirdiği tahribattan ötürüdür. Ancak yavaş yavaş bundan sıyrılıyoruz. Görüyorum genç, yani on sene önceki öğrencimle şimdiki bir değil.